Ve gelecek nesillere aktarmak üzere köylerimizin yoğun olarak yaşadığı Ankara, İzmir'de Kültür ve Yardımlaşma Dayanışma Dernekleri kurulduğu hepinizce bilinmekte. Ve hepinizin bu dernekler üyesi bulunmaktasınız. Değerli köylerimiz, hepiniz bildiği gibi birisi Ankara'da, birisi İzmir'de olmak üzere iki tane kültür derneği, Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği aktif olarak faaliyet devam etme, etmektedir. Bu sene bir ilkini gerçekleştirip ortaklaşa piknik düzenledik. İlk düzenlenen bu piknik bizleri birbirimize daha yakınlaştıracak, sorunlarımızı, kaderleri, kederlerimizi, sevinçlerimizi paylaşacağımız bir platform ola, olacak. Bundan sonra piknik organizasyonları geleneksel hale getireceğimizi duymakta kıvanç duymaktayım. Değerli köylerimiz, faaliyetlerine aktif olarak devam eden her iki derneğimizin sahip çıkmak hepimizin aslı görevi olmalıdır. Çünkü bu dernekler hepimizin, birimizin şahsı mekanı olmayıp hepimizin malıdır. Dernek, derneğimizin daha aktif hale getirebilmek için sizlerin de maddi ve manevi katkılarınızı esirgemenizi gerekmektedir. Sizlerin de bildiği gibi derneklerimizin bir takım faaliyetlerini yapılması için maddi güce ihtiyacı vardır. Değerli köylerimiz, gönül isterdi ki güzel şölenimizi doğduğumuz köyümüzün bağrında ger- gerçekleştirmemiz ama mevsim şartlarının gerekse çalışan arkadaşlarımızın izni durumları göz önünde alınarak biz bu seneyi burada bir arada bulma fırsatını yakalama bulunmaktayız. Tabii ki bu şölenimizin her yıl yapılması temsili içeri, içerisinde olduğun, olduğumuzdan inşallah seneye bizleri yönetimde olmasak bile seçilen arkadaşlarımızın hazırlıklarını yaparak bizleri aynı şekilde köyümüzde buluşturur, buluştururlar. Sizlerin fazla zamanını almamak istemeyerek tekrar bu güzel şölenimize hoş geldiniz. Hepinizi kazasız belasız bir gün geçirmenizi dileğiyle saygılarımı sunuyorum.
Yeşilkaya Köyü Ankara Dernek Başkanımız Kenan Aydın'ın konuşmaları.
Değerli misafirler ve köylülerim, Ankara Derneği Başkanı olarak hepinize yönetim kurulu arkadaşlarım adına davetimize icabet ettiğiniz ve bugününüzü bizimle paylaştığınız için hepinize hoş geldiniz diyor. Bu vesileyle saygı, sevgi, muhabbetlerimizi sunuyoruz efendim. Değerli canlar, iki dernek tek yürek olarak bu yola çıkarken çok değerli dernek başkanı, İzmir Derneği Başkanı Sayın Şahattin Bey'e ve değerli yönetim kuruluna bu organizasyondaki çabalarından dolayı huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, şunu iyi biliyoruz ki aynı ilde yaşamasak da birimizin acısı hepimizin acısı, birimizin sevinci hepimizin sevinci olmuştur. Bu da böyle olmakla devam edecektir. Ancak değerli dostlar, hayat devam etmektedir. Bu nedenle de yaşadığımız süre içerisinde belki bizler birbirimizi tanıyoruz, ancak gençlerimiz inanın ki birbirini tanımıyor. Bunun sorumluluğu değerli dostlar çocuklarda değil, gençlerde değil, biz ana baba olarak bizlerde. Biz Ankara Derneği olarak hem fikir olduğumuz İzmir Derneği ile beraber bu güzel günü bir daha seneye, belki başka arkadaşlarımız bir dahaki seneye tekrarlamak istiyoruz. Bu buluşmanın amacı da budur. Bizler Mitinderli olmaktan her zaman onur duyduk, gururlandık. Bunun için inşallah bir daha buluşmamız doğ- doğduğumuz köy olması dileğiyle, buluşacağımız yerin bir daha doğduğumuz köy Mitinder olması dileğiyle hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Yaylalarda yaylayan yok, ölenlere ağlayan yok, çite öküz bağlayan yok, bu köy, bu köy bizim köyümüz mü? Dur kaptan dur da inem, ben köyümü nasıl, ben köyüme nasıl dönem? Toprak olmuş ninem dedem, bu köy bizim köyümüz mü? Evet beyler, o köy bizim köyümüz işte. O köyümüze sahip çıkacağız. O köye sahip çıkmak için de şu birlik ve beraberliğimizi hiçbir zaman için bozmayacağız. Bu da tabii biliyorsunuz genel olarak maddi yönden daha çok, manevi yönden daha çok maddi yöne desteklerinizi bekliyoruz. Şimdi programımız şu şekilde devam ediyor. Arkadaşlarımız aranızda dolaşıyor. Bir altın çekilişimiz var.
E, ayrıca e, çok bizim de bilmediğimiz çok değerli bir panomuz var. Bu panomuzun değerini artık sizler açıldıktan sonra göreceksiniz. Kazasız belasız bir eğlence geçmek için özellikle annelerden rica ediyorum. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Artı lütfen çöplerimizi rastgele atmayalım. Çöplerimizi bir çöpler, çöp şeylerine, e, torbalara doldurarak çıkışlarda onları atalım.
Çamların altında sigara içme yasak.
Sigara serbest. Ha, arkadaşlar bir altın çekilişinin yanına bir amorti koymuşlar. Onu ben bilmiyordum. Bulut Bey koymuş onu herhalde. Kendi almış galiba. Efendim? Müzisyenler herhalde bire beş verirler. Bilmiyorum ama. <laughs> Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz. Çok teşekkür ederiz katılımlarınızdan dolayı. Lütfen çekiliş biletlerine biraz ilgi ve alaka gösterelim beyler.
Yer yeri han bağına ben de gelem, etme gelem. Buradan Bitlis'e gidek, ben de gelem, etme ben de gelem.
Gençler, çalgı çalıyor. Eğlenmek isteyen, oynamak isteyen lütfen buyursunlar.
Araz araz han araz, Bingöl'den kalkan Araz. Araz araz han Araz, Bingöl'den kalkan Araz. Al başımdan sevdayı, kazanda çalkan Araz. Al başımdan sevdayı, kazarda çalkan Araz. Al beni yara beni, öldürür yara beni. Al beni yara beni, öldürür yara beni.